Şu belgeleri imzaladığınız an çocuğunuzun mezarını açtırmak için süreci başlatacağım.
Ne kadar sürer?
Kesin bir tarih veremem.
Yani üç gün, beş gün, bir hafta tahminen ne kadar sürer?
Çok iyimsersiniz Gönül Hanım. Bu tip davalar uzun sürer. Öyle birkaç haftada sonuçlanacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Ben o kadar bekleyemem. Başka bir yolu yok mu bunun?
Ee, başka bir yol, bir yol daha var ama ne düşünüyorsunuz bilemem.
Şüphe içinde yaşamanın ne olduğunu bilemezsiniz. Çocuğumun yaşayıp yaşamadığını öğrenmek zorundayım. Nasıl olursa olsun.
Çocuğunuzun mezarını mahkeme kararı olmadan gizlice açabilirim. Ancak bunun kanunsuz olduğunu, ortaya çıkarsa cezalandırabileceğinizi de söylemek zorundayım.
Yok. Yok, o kadar ileri gidemem. Ben hatır gönül ilişkisiyle halledeceğinizi düşünmüştüm.
Beklemek istemiyorsanız tek seçeneğimiz bu. Siz biraz düşünün. Belgeleri bırakıyorum. İmzalayınca bana yollarsınız.
Gönül Hanım bu çiçekler size gelmiş. Oh mis gibi de kokuyorlar. Ben bunları hemen bir vazoya koyayım.
Çöpe at onları Asiye.
Aa, olur mu canım yazık.
Asiye, çöpe.